Kıymetli basın mensupları, değerli Cerrah Mahallesi sakinlerimiz, daha önceden belediye statüsünde olan Cerrah, Büyükşehir yasasıyla birlikte mahalleye dönüştürülmüştür. Tabi mahalle halkı olarak bu yasayla birlikte bizler, bize anlatılanlara göre hizmette atılım beklerken tam tersi maalesef bu değişiklikten sonra hizmette birçok aksamalar meydana gelmiştir. Bu basın açıklamamızda bu aksaklıklarla ilgili yerinde açıklamalarda bulunacağız. Cerrah Parkı yıllardan beri gerek Cerrahlıların gerekse İnegöllülerin nefes alabileceği bir ortam sunmuştur. 2017 yılında Bursa Büyükşehir Belediyesi yaklaşık 1,5 milyon harcayarak bu parkı piknik ve mesire alanı olarak revize etti. Piknik yapmak için oturak sayısı arttırılan parka özellikle yaz aylarında büyük ilgi var. Ancak bu ilgiyle beraber maalesef birçok sorun da ortaya çıktı. İlk olarak parkın çok acil güvenlik personeli ihtiyacı var. Özellikle geceleri kimse olmadığından alkol ve uyuşturucu madde kullanan kişiler hem güvenlik tehdidi oluşturuyor hem de çevreyi kirletiyor. Bunun önüne geçmek için acilen özellikle geceleri güvenlik personeli görevlendirilmesi gerekli. Yine parkın muhtelif noktalarına konacak kamera sistemiyle 7/24 kayıt yapılması da bu olayların bir nebze önüne geçecektir. Parkımızla ilgili ikinci sorun ise otopark sıkıntısı. Mesire alanındaki piknik alanı kapasitesinin artmasına rağmen parkın önündeki araç otoparkının kapasitesi çok düşük kaldı. Ayrıca parkın hemen yanında bulunan ve belediyeye ait olan düğün salonunu da dikkate aldığımızda yaz günlerinde hafta sonları parkın önünden başlayarak ana yol boyunca onlarca araç kuyruğu oluşuyor. Bununla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin parkın hemen yakınlarında bir araziyi istimlak ederek otopark yapması gerekmektedir. Cerrah ile ilgili ikinci gündem maddemiz ise spor sahamız. Bu saha ile ilgili 2018 yılında İnegöl Belediyesi ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne Cerrah Spor Kulübü adına başvuru yaptık. Bu sahanın yanındaki parsellerin de kamulaştırılarak bir spor kompleksi kurulmasını ve buranın işleyişinin Cerrah Spor Kulübü'ne devrini talep ettik. Büyükşehir'den ve İnegöl Belediyesi'nden verilen cevapta talebimizin makul karşılandığı ve projenin 2019 yılı programına alındığı belirtildi. Ama gördüğünüz üzere son durumda burası aynı şekilde atıl bir şekilde durmakta. Değerli Cerrah Mahallesi sakinlerimiz, Saadet Partisi olarak yapıcı muhalefet anlayışıyla hareket ettiğimizi, sorunlarla birlikte çözüm önerileri de sunmaya gayret ettiğimizi, sizlerin de mahallemizdeki sorunların tespiti ve çözüm önerilerinizin dile getirilmesiyle alakalı taleplerinizi bizlere iletebileceğinizi belirtir. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler dileriz.